Hadi gir gir. Seni bekliyoruz.
Daha çok beklersiniz beni.
Mouse'u çaldım bu arada. Oh.
Ya bu sala harbiden mouse verdim ben ya. Bak Zowie EC3 kablolu vardı bende.
Çaldım mouse'u.
Mouse ben kendimi biliyorum. Mouse kırmışlığım var turnuvalarda. Kendime yedek mouse götürdüm oraya, tamam mı?
Yedek mouse dedi de farklı mouse.
Ama farklı mouse.
<laughs>
<laughs> Ama onunla da oynayabiliyorum yani, sıkıntı yok. Bu gitti amına koyayım, kablosuz mouse'un üstüne mi ne oturmuş, kırdı amına koyayım.
Buna oturdum.
Oturdu kara kara düşünüyor. Mouse'um kırıldı. Ne yapacağım falan. Lan dedim kafasına vurdum bunu. Lan bende var salak dedim, al dedim.
Al lan. Al salak.
<laughs> Bir sevindi amına koyayım.
Sonra turnuva kazandık.
<laughs> Sonra turnuva kazandık.
User joined your channel.
S.A.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ne yapıyorsun dayıoğlu ya? İyisin inşallah.
1 dakika 57 saniye sonra sikiş varmış.
İyiyim bebeğim, sen nasılsın?
İyi vallahi nasıl salakla uğraşıyorum ya.
Ya.
Ne oluyor?